Kurban Bayramı tatilinin son gününde Erzurum'da vatandaşlar soluğu park ve mesire alanlarında aldı. Kimi çocuğuyla oyun oynadı, kimi ise mangal yaktı.
Erzurum'da bayramın son günü tam anlamıyla piknik havasında geçti. Mangalını kapan mesire alanına koştu. Dumanı tüttüren de semaverini yakan da oradaydı. Kimi battaniyesini açtı. Kimi çocuğuyla çadır kurdu.
İyi mi?
Kimi ise ağaca hamak yapıp sallandı. Bayramın son günü Erzurum'da biraz mangal, bolca muhabbetle geçti. Kalplerde ise sıcacık hatıralar kaldı.